Şimdi bir menzil testi yapacağım.
Has been updated, please check it on the map.
Buradan Gölyazı'ya gideceğim arkadaşlar. Yüksekliğimi elli metreye çıkaracağım. Önce Uluabat Gölü. Buradan daha önce hiç Gölyazı'ya gitmemiştim. Nasıl olacak bilmiyorum. bin beş yüz metre oldu bu arada.
Maximum flight distance reached.
Bir kilometre sınır koymuştum, onu arttırıyorum. yetmiş olsun. iki buçuk kilometre oldu. üç kilometre oldu. yüzde yetmiş altı şarjım bu arada. Geri dönme isteğini iptal ediyorum. dört kilometreye yaklaştık. dört kilometre oldu. yüz metreye çıkarmayı deneyeceğim. Bayağı yaklaşmıştık oysa ki. yüzde elli sekiz şarjım var aslında, geri dönebilirdim. Hala görüntü gelmesini bekliyorum. üç bin beş yüz metreden. Şu an ben müdahale etmiyorum. Kendi kendine geliyor arkadaşlar. Şarjım yüzde otuz beş. Arka tarafta bu şekilde bu arada. Drone geldi bu arada. İptal ediyorum. Kendi kendime iniş yapacağım.
Will go to the home point in ten seconds.